Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok pratik olan mozaik pasta tarifini paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı sütü büyük bir kaba alıyorum. 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 5 yemek kaşığı şeker ve 3 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tamamen karıştığından emin olunca petibör bisküvilerimi 3'e 4'e bölerek içine ekliyorum. 300 gram bisküvi çok gelebilir sizin gözünüze ama karıştırmaya başladıkça tam ölçü olduğunu anlayacaksınız. Bütün malzemelerimin karıştığına emin olunca streçli bir kaba alıyorum. Ben burada dikdörtgen bir kap kullanıyorum. İsterseniz yuvarlak kullanabilirsiniz. İsterseniz de sadece streçle kendi elinizle şekil verebilirsiniz.
Şimdi mozaik pastamızı buzlukta 2 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Ben mozaik pastamın üzerine ganaj hazırlıyorum. Tamamen isteğe bağlı, olmazsa olmaz değil. Bunun için 200 ml kremayı kaynatıyorum. Kaynadıktan hemen sonra altını kapattığım kremamı 200 gram bitter çikolatamın üzerine ekleyip tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ganajımı kullanmak üzere kenarda soğuması için bırakıyorum. 2 saatin sonunda mozaik pastamı buzluktan çıkartıp servis tabağıma alıyorum. Üzerini önceden hazırlamış olduğum ganaj ile kaplıyorum.
Sizlere içini ve kıvamını daha iyi gösterebilmek için şöyle küçük bir parça kesiyorum. Ve görüyorsunuz içindeki bisküviler bütün bütün kaldı. Bunun sebebi çok küçük parçalara bölmememizdi. Ve eğer mozaik pastanızın çok sert bir kıvamı olmasını istemiyorsanız buzlukta 1,5-2 saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.